Şimdi gelelim altmış beş inç olana, altmış beş H T seksen altmış M B iki yüz otuz anakartlı Hitachi televizyona gelelim. Hızlıca bunun da üzerinden geçeceğiz. Yalnız bu televizyonda şimdi elli beş H T seksen altmışta olanda ne demiştik? iki adet panel var demiştik. Bu panellerin bir tanesi H K C, bir tanesi de Samsung demiştik ve detaylara girmiştik. Detaylara girdikçe de konu uzuyor biliyorsunuz. Bu üretimde üç markanın dört adet tele, e, paneli söz konusu. E, şimdi her birinin de ince detaylarına girince içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Amaç sizin kafanızı karıştırmak değil, mümkün olduğunca teknik bilgiye sahip olmanızı sağlamak. O yüzden bu videoda panellerle ilgili bazı bilgileri ortalama vereceğim size. Nelerle karşılaşacağınızı bilmeniz adına. Yoksa diğer o inanılmaz rakamsal teknik boyutlara inmenin anlamı yok. Bu arada matematiği iyi olanlardan, ki matematiği rezil bir insanım, matematiği iyi olanlardan ben de bir bilgi rica edeceğim. E, yorumlar bölümünde bunu sizlerle çözelim ki aklımızdan da bu soru işareti gitmiş olsun. Hem de bilgi dağarcığımıza bir yenisini ekleyelim. O soruyu size soracağım. M B iki yüz otuz anakartlı bir ürün demiştik. Bu üründe üç adet H D M I, iki adet U S B, V R C A dediğimiz SCART bağlantı noktası, optik out, P C in, Ethernet gibi portlarımız mevcut. Bu televizyonda iki çarpı on iki watt ses çıkış gücü var. Zira biliyorsunuz genellikle Vestel üretimlerinde iki çarpı onla karşılaşıyoruz. Speaker box'ımız var, subwoofer'ımız var. Bu ürünlerde partner desteği olmuyor biliyorsunuz. Onlarla biz, e, J V C, J V C, onu da hep yanlış söylüyoruz. Bir arkadaşım düzeltti sağ olsun. J V C nereden bizim dilimize yer etmişse anlamadım. J Türkçe'de de yok, İngilizce'de de böyle bir okunuş yok. Doğrusunu söyleyelim. J V C. Bunlarda partner desteği oluyor genelde. Fakat bu üründe yok. D T S True Surround, Digital Audio Processing, C A R C gibi desteklerimiz mevcut. Wireless Display yani Wi-Fi, Bluetooth. Bunlar zaten üründe yine size destek sunuyor. Amazon Prime Video, YouTube, Netflix gibi durumlarda da her zaman söylediğimiz gibi lisansla ilgili bir problemle karşılaşmıyoruz. Direct L E D on adet L E D bar ile üretilmiş. Ama orada incecik bir detay var. on adet L E D bar deyince o falan yapıyoruz. Hani elli beş inç olan da dört adet L E D bar dedik. altmış beşte on tane deyince arada çok böyle makas aralığı bir durum var gibi gözüküyor. Ama ince bir detay var orada. Bunlar eklemli L E D dediğimiz unsur. Yani aslında elli beş inçte sıra olan burada sıra olmuş oluyor.
Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört, beş.
Neden on adet L E D bar var? Eklemli, o yüzden sekiz artı beş şeklinde ilerliyor. Yani he, büyük olan barda sekiz, küçük olan barda beş adet çip var. Her bir sırada on üç adet çip var. Dolayısıyla beş sıra yapmış oluyor. Zaten sorum da bununla ilgili. Onu finale not aldım. Soracağım sizlere. Çözmenizi rica edeceğim. Benim kafam basmıyor öyle şeylere zira. iki bin hertz fake refresh rate değeri mevcut ki elli beş inç olan da bu değer bin iki yüz hertz'e hatırlarsanız. H D R artı Dolby Vision desteği var. Yalnız bu cihazlarda Pixellence ve M E M C desteği yok. O konularda da bilginiz olsun.
Panel üreticilerini ne demiştik? L G var, Samsung var, B O E Display var. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? dört panel kodu var bu cihazda kullanılmış olan. Bu kodlardan ikisi B O E Display'e ait, birisi L G'ye, birisi de Samsung'a ait. Adem Helvacı bu bize ne anlatıyor? Gayet basit. Yani yüzde yirmi beş olasılıkla size V A yapı tipinde bir panel denk gelecek oluyor. yüzde yetmiş beş olasılıkla da I P S yapı tipinde bir panelle karşılaşacaksınız bu üründe. Kabaca bilgi verecek olursak biliyorsunuz B O E Display A D S yani I P S tabanlı. L G zaten I P S, Samsung da V A yapı tipinde. İnce detaylara girmiyorum. Kodlar değişik çünkü dostlar. Yine ortalama olarak her birini sekiz milisaniye G to G değeri, her birini bir virgül sıfır yedi milyar on bit destekli görüyoruz. L G burada chip on film sayısı olarak, ki bunun üzerinde ben biraz fazla duruyorum biliyorsunuz. Chip on film sayısında bu segmentte liderliği kim almış dostlar, şaşıracaksınız ama burada liderlik Samsung'da. Biliyorsunuz bir önceki televizyonda elli beş H T seksen altmış olan da H K C panelde on iki adet chip on film varken Samsung'da dört adet vardı. Bunu eleştirmiştim. Fakat burada Samsung'da on altı adet chip on film var iken B O E'de on iki adet, L G'de sekiz adet chip on film söz konusu. Bunların S R G B oranlarına baktığımızda L G'de yüzde seksen dört, Samsung'da yüzde yetmiş iki, B O E'de yüzde doksan sekiz gibi bir S R G B oranı görüyoruz. Gelelim benim merak ettiğim duruma. Şimdi merak ettiğim durum şu dostlar. Kabaca öyle milimetrik değerlere girmeye gerek kalmadan, zaten merak ettim. Aslında milimetrik değerleri önümde var ama yani işte dedim ya, ben öyle çok zeki bir insan değilim o konuda. Tam olarak bakacak olursak hani en azından hesaplanabilir alan olarak seksen bir santime yüz kırk dört santim ölçülerinde bir alanın bize neyi lazım? Santimetre kare veya metrekare, ne, nasıl hesaplıyorsanız o alan lazım. Şöyle bir hesap yapıyoruz. Neticede sekiz çip artı beş çip, her bir barda on üç tane çipimiz var. beş sıra, bunu da çarptığımıza göre altmış beş tane çip elde ediyoruz. Benim merak ettiğim husus şu. Her bir çip kaç santimetre kare alana denk geliyor, bunu hesap etmek istiyorum. Yani çiplerin sayısı bizim için önemli ama zihnimizde de yer etsin, gözümüzün önünde bir canlansın. Her bir çipin kaç santimetre kare alana kabaca tekabül ettiğini hesaplayabilmek adına sizin de yardımınız lazım. Rakamları ben ekrana yazarım. Oradan ne demek istediğimi daha net anlarsınız. Yorumlarda görüşürüz. Birazdan sizlere altmış beş T V S iki yüz on sekiz ile ilgili bilgi vereceğim. Bu televizyonda, Techwood televizyonda daha somut bilgiler paylaşacağım size. Bunlar da somut ama çok karışık. Yani ben de bir tüketici olarak düşünüyorum şimdi. Ya arkadaş ben bu televizyonu alacağım de bana ne gelecek gibi bir durum söz konusu. Fiyatı ile ilgili de oldukça cazip olduğunu söylemişti Umut ama WhatsApp'ta kaldı. O yüzden rakamı unuttum. Başlığa yazarım. Fiyat Umut cazip diyorsa caziptir dostlar. O yüzden fiyatı ile ilgili kıyaslayacak olursanız bu bilgileri de göz önünde bulundurun. Şu Techwood'da benim gözüm kaldı. Onu beraber inceleyeceğiz. Sanıyorum bugünkü üç televizyonun içinde benim en çok dikkatimi çeken o oldu. Onu da tartışacağız dostlar. Görüşürüz.